Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte DayZ oynayacağız. Bu regular server'ındayız. Ee, o yüzden karakterimizi third person kameradan görebiliyoruz. Balota Havalimanı'nı tepeden büyük ölçüde görebilecek bir konumda çıkmıştım oyundan. Her zaman oyunda oyundan çıkarken böyle dağlık alanlarda, ağaçlık alanlarda çıkarsanız karakterinizle oyuna girdiğinizde öldürülme riskiniz daha az olur. Daha güvenli bir yerde çıkmış olursunuz çünkü. Ne taraftasın?
Kule.
Kule. Kuleye bakıyorum şu an. Dur.
Badly damaged hunting hunting'de.
Bir dakika dur. Um, şey. Son bir bakayım kamera. Evet, kayıt alıyor. Çok güzel. <laughs> Server'ın tep tepki süresi de beni benden aldı yalnız.
Kötü mü?
Okey, şu an fena değil. Arada arada silah almama olayı server'dan dolayı mı yoksa oyunun bug'larından biri mi emin değilim.
Server'dan dolayı. Server'da lag fazla olduğu zaman, resync olduğu zaman vesaire direkt saçmalamaya başlıyor.
Barakalarda bir sorun yok gibi şu an.
İyi. Kule temiz. Ben çıkıyorum kuleden.
Barakaların kapıları açılmamış hatta.
Ha, zombiler falan duruyor olduğu gibi. Kuleden çıktım. Şey, iki kat. Yok, kuleden çıktım. İki katlıya doğru koşuyorum. Doğu tarafındaki iki kat.
dört yüz, beş yüz, altı yüz, altı yüz. Yo, bir dakika, kaçtı? Buradan barakalar dört yüz metreydi. Buradan barakalar dört yüz metreyi sıfırladığınız zaman silahınızı e, hedefi hedef artısına işaretlediğiniz yerden vurabilirsiniz. Mesela buradan kule beş yüz ya da altı yüz, yok. Yo yo yo, kaçtı? beş yüz galiba. Bir saniye tekrar bakayım. dört yüz, dört yüz ile beş yüz arası. dört yüz ile beş yüz arasından sıfırlarsanız buradan isabet isabetli atış yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, Bir dakika ya, ben de her zamanki yerimde değil miyim? Her zamanki yer.
Bakış açın farklılaşınca direkt fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Onu ben Elektro'da çok fazla yaşıyorum.
Zannedersem hep burada duruyordum. Burası sniperların çok hmm, moddan alışık oldukları e, bir tepe. Zaten ekrandan anlıyorsunuz ne kadar e, haklı sebeplerden dolayı burayı seçtiklerini. Fakat burası tek yer değil. E, bu havaalanının sonunda da ya da şu şu an görmüş olduğunuz ağaçlıklarda da e, pusu kurulabilecek çok fazla nokta var. Burası en bilinenlerden biri. Hatta bir gün e, bir arkadaşla birlikte burada yan yana yatıyorduk. O şu ağacın altındaydı. Tam aramızda burada bir adam oyuna girdi. <laughs> Ve çok komik anlar yaşandı. Yani e, silahım pistola geçemedi, böyle iki saat e, pistola geçmeye çalışıyorum falan. Çünkü bu mesafeden Mosin'le vurmak hem yani yani vurabilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum. Çünkü çok seri atış imkanınız olmuyor biliyorsunuz Mosin'le. O yüzden silahla, yani pistol veya magnum kullanmanızı tavsiye ederim her zaman için. Mosin kullanıyorsunuz ya da Mosin benzeri e, ileride de silahlar gelecek. O yüzden her zaman uzun menzilli silahın yanında kısa menzilli silahta kullanmanıza fayda var. E, ne diyordum? Ha, arkadaş <laughs> e, bir de dedim ki ikimizin arasında adam spawn oldu ama e, şey hepimiz birbirimize çok benziyoruz böyle işte üstümüz üstümüz sürekli full kamuflaj askeri ekipman var. E, yalnız adamda balistik e, kafalık vardı, balistik helmet. O bende yoktu. Balistik miğfer neyse. E, <laughs> onu ayırt ederek ve aramızda demiş olmamdan dolayı e, kafasına bir şarjör pistol boşaltarak öldü. Öldürdü. Gerçi beşinci kurşunda falan adam yere yığıldı <laughs> ama o on mermiyi de ekstra eklemiş oldu. Artık bol bol harcadım. Bir dakika. Gördüğünüz gibi silah sokup çıkarmada hala sorun yaşıyoruz.
Ben seni doğru geldim.
Oyundan mı düştüm ben?
Herhangi bir şey demedi düştün diye.
Desync'ti off. Abi Desync beş bin. Ne bu? elli üç bin beş yüz altı.
Huh.
Sen sana göre düşük pingi olan bir server bul.
Tamam, öyle yapalım. Ama sorun öyle olmuyor. Neden biliyor musun? Yani benim yakınımda biri olduğu zaman, aynı network bubble'ın içine girdiğimiz zaman oluyor o.
E iyi de normal koşullarda biz on kişi aynı network bubble'ın içinde koşuyoruz.
Tabii ki işte onu neye göre, yani bu desync hangi şartlar altında oluşuyor bilmiyorum. Mesela geçen gün Panda e, kayıt alırken e, tek başına dolaştığında bir sorun olmuyordu. Yanına biz geldik, abardı desync, oynanmaz hale geldi mesela.
Ben sana söyleyeyim. O muhtemelen bağlantının kalitesi ve hızıyla alakalı. Çünkü sizin en kötü server dediğinizde dahi ben öyle sıkıntılar yaşamadım. Sende şu anda desync var, bende sıfır. Hani silah çekmede sıkıntı yaşıyorum diyorsun. Sıfır lagle silah çekiyorum.
Evet. Ya bilemiyorum. Ben, benim hiç desync yaşamadığım ama işte diğer insanların yaşadığı anlar da oluyor. O onun neye göre karar veriyor? Yani o belirleyici faktör ne, hiçbir fikrim yok.
Israrla bağlantı gibi geliyor. Senin tepe hangisiydi ben onu unuttum.
Olabilir. Efendim?
Senin tepe hangisiydi? Bir tepedeyim değil mi?
Şey, e, hangarların yanındaki iki katlı binanın arkasındaki tepe. Şu an gelsen bile, yani sen beni görürsün de ben seni göremem muhtemelen.
Tamam.
Hiçbir şey yapılmıyor abi.
Bul bir server geçelim.
Oo. Okey.
Gene ben bulayım diyeceğim de sana yaramıyor benim bulduğum.
Haklısın. Sanırım bu ne ya sürekli? Alt, alt basılı kalıyor şu şekil. Free look, free look kitli başlıyorum serverlara sürekli.
Onun ayarı var.
Nasıl yani?
Settings'de ayarı var.
Free link tuş, free look tuşunu değiştirmek için mi?
Yok. Ee, nasıl başlayacağını belirlemek için. Dur. Nerede o? Allah kahretsin.
Öldün mü? Öldün mü?
Hayır. Salak gibi şeye bastım.
Ateş mi ettiler? Ha.
Ee,
Dur ya, ben seni uzaktan koruyayım.
yok yok şeydeyim. Senin tepedeyim.
Ha. Okey. <laughs> Yalnız seni görmeden bunu söylemiş olman da <laughs> iyi oldu.
Şu yapıyı anlamıyorum. Bu ne bu böyle mangal gibi, kafes gibi bir şey. Gelsene bir. Sets.
Geliyorum.
Tepenin zirve, tepenin zirvesinde demirden bir şey var. Demir mi? Tahta mı? Demir tahta karışımı. Ayakları da demir galiba. Ama tahta gibi de. <clears throat> Her neyse.
H D R, ha tamam, low'da tutuyorduk.
Benim gıda gıda şeyim mi azalmış ya? Yo. Su burada mı? Hayır. Su. Gıda. Güzel. Su. Bir zahmet.
Heh, şeyde e, settings'e girdiğin zaman perspective first third diye bir ayar var. Server'a girdiğinde hangisinin açık olacağını o belirliyor.
Yok. O, o bende first.
Onu third'de tutarsan her girdiğinde third'de açar.
Hardcore olmayan.
Tabii hardcore oldu. O tamam, o tamam. İyi. Close. Okey. Şimdi o tepenin daha da yukarısına çıkıyorsun. Kayalar falan var. O tepe değil mi?
Aha.
Aha.
Bu ne abi? Ben bir şey benzetemedim.
Kuş evi gibi. Önü yemlik, alt kısmı.
Aa hakikaten nasıl körüm ya. Altta zaten varmış.
Ne güzel yapmışlar ama.
Böyle küçük ayrıntılar. O halde benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Elek- Elektro'ya gidelim o halde.
Aynen. Bir tek şu balotayı bir kesmek istiyorum tüfekle. Bir şey çıkar mı diye. Belki ekmek çıkar.
Ekmek.
Ha. Full teçhizat bir ekmek bulsak fena mı olur?
<laughs> Full teçhizatlı.
Şöyle beş tane small protector case'i olan falan.
Evet. Small Protector Case şart. Bana lazım değil galiba gerçi. Bakayım. Benim taşıyabileceğim yer kalmıyor Small Protector Case için.
Aynen.
Ama şey yapabiliriz. Ee, üç tane medkit var. Medkitleri Small Protector'a çevirebilirim. Böyle, çevirebilirim. Böylece sadece sağlık ekipmanı taşımak zorunda kalmam.
Aslında yapsan altı slot kazanırsın. Yok. Zombiler falan bile duruyor.
Ha sen şey diyorsun. First Aid Kit'i Small Protector Case'in içine koymayı diyorsun.
Ha.
Evet. Ama o, ta, o zaman o zaman da şey yapmak gerekiyor. Ee, mutlaka. Bandajı, salini falan iki saat uğraşmamak için alttaki kısa yola koymak gerekiyor.
Hmm.
Yoksa yani hani düşünsene kanaman var. Small Protector'ı aç. Oradan işte First Aid kiti çıkar. Ondan sonra oradan bandajı al falan. Ve bu süre zarfında da sürekli kan kaybet.
Ya kazandığım altı slota karşılık açıktaki iki slota bandajları ayırdım ben.
O da, o da, o da tabii bir... Aa! Sen mi içtin?
Ben içtim ben içtim.
<laughs> Ben sen aşağı gittin sanıyorum.
<laughs>
<laughs> Of.
Adam kolayı kulağına fıslatıyor değil mi? Psikopat oldu.
Ha, <laughs> aynen aynen. Adam kendinden o kadar emin ki böyle. Beni öldürmeden önce şey içiyor. Pepsi.
Pepsi ya.
Rasputin Kwas. Hadi gidelim.
Tamam. Şeye çok sevindim bu arada. Çadırlardaki lootlar bug'mış, geri gelecekmiş.
Aynen. Aynen.
Of, nasıl sevindim görünce.
Ya, biz de hemen böyle havaya girdik. Evet ya, böyle şey olması gerekiyordu. Azalması gerekiyordu. Herkesin elinde sürekli <laughs> silahlar falan diye. Bakayım.
Bilmiyorum da long range scope tekrardan bulabildiğim <laughs> çok mutlu.
O bayağı düşmüştü ya. Haklısın. Ha, şuralara bakmak lazım. Çatı tepelerinde hareketlilik.
Çok da sakin bir serverda değilmişiz.
Evet evet.
Bak o desync hikayesi mesela biz seninle Elektra'da avlanırken de yok.
Evet. Ya şu an bu serverda da yok mesela. Bu niye?
Ya o
Bağlantı aynı bağlantı.
pingi düşük olan server'a girdiğin zaman yaşamıyorsun çok fazla. Ama ping seksene doksana çıktığı zaman muhtemelen paket kaybı yüzünden senkronize edemiyor.
Zamanla iyileştirilir umarım. Ya. Yani hani eğer adamların elinde olan bir şeyse, yani server optimize ederek daha da arttıracaksın performansı.
Tabii
Yani şart.
zaten serverlarda bir dünya sıkıntıları var ya.
Aha.
Yok zombi spawn olmaz, yok cesetler gitmez. Onlar düzeldikçe bunlar da düzelmeye başlıyor.
Muhakkak. Bir dursana şurada.
Zombi duruyor mu?
Yok şurada bir kule temiz. Şey ya, çadırların olduğu taraf duvarda. Havaalanının güney duvarı. Hava.
Çatıların alt katlarına bakabildin mi sen?
Nelere?
Çatıların alt katlarındaki balkonlara.
Çatıların çatıların alt katı.
Çok çatı çatı.
Çadırların.
Toki çatıların alt katındaki balkon.
Ha ha ha. Toki çatıları. Toki çatılarına baktım da e, bu mesafeden, ya baktığım mesafeden şey gözükmüyordu. Ee, pencere hani texture bozuluyor ya.
Aha.
O şekildeydi. Zombi sesi kesik gel- olarak geldi mi sana da?
Be diye bir şey geldi.
Be. Aynen.
Şey yukarıdan mı dolaşacağız aşağıdan mı?
Ee, caddeden ya yok yukarıdan dolaşmak en iyisi ya. Hem daha rahat konumlanırız gideceğimize.
O zaman bir gün böyle bir ağacın yanından geçerken kıt diye alacaklar.
<laughs> yüz elli kişilik olsun serverlar.
O zaman ben bir ağacın altından çıktım.
<laughs> Değil mi? Ağacı tırmanma olsa aslında mükemmel olmaz mı? Sonuçta survival simülasyonuysa eğer, yani bence çok iyi olur ya. Eğer yırtıcı hayvanlar falan gelirse böyle agresif hayvanlar, o zaman ağacı tırmanma bambaşka bir hal alabilir. Veya tuzak kurma falan düşünsene.
Şey de güzel olur be. Ee, güvenli bir bölge bulduğunda karakterini uyutabilsen mesela.
O haklısın. Ee, o zaman şey gibi Rust kafası gibi ama tam değil. Hani karakterin oyundan çıkınca yok oluyor zannedersem Rust'ta. Ama yaptığın her şey serverda kalıyor mu abi? O herkesi aynı anda uyutma olayı hani Minecraft'ta öyle ya.
Hı hı.
Serverdaki herkes aynı uy- aynı anda yatıyor olmak zorunda. O senkronizasyonu tam sağlaya yani işin içinden çıkamamışlar, düşünmüşler de. En azından şimdilik yapabilecekleri bir şey değil.
Herkes aynı uyumak zorunda olma, olmaz zaten. Adam gece lootlamak istiyor, avlanmak istiyor, bir şey yapmak istiyor.
Hı. Bir de şey var ya, şimdi diyelim sen oyundan çıkınca karakterini uyuttun ya. Mesela iki gün hiç oyuna girmediğinde karakterin aynı serverda uyuyor. Açlık susuzluk durumu o karakter iki gün boyunca uyuyacak. Açlıktan susuzluktan ölür. O mekaniği hani öyle olursa bu sefer oyuncuyu iyice bağlar böyle gibi geliyor bana.
Evet.
Açlık susuzluk olayı dengesini iyi tutturmaları gerekir. Bilmiyorum yani güzel bir güzel çok gel daha da gerçekçilik katıyor da oyuncuyu iyice oyuna kitleyen bir durum gibi geliyor.
Peki biz kendimizi niye öldürmeye çalışıyoruz?
He?
Bayağı şehrin ortasından geçip.
Değil mi? Lafa lafa daldık.
Gel,
Sen götürsene. Şu diğer taraftan. Ben konuşurken dikkatim dağıldı.
gel abi.
Sürüşme sesi duydum.
Ben duymadım.
Sağda zombi var.
Aynen. Tabanca elde gidelim. Sıkacak taraf.
Muhtemelen server side ya. Server side.
Buradaki askeriye galiba şu binaydı.
Heh. Zombi sana mı geliyor?
Aha.
Ben direkt
Zıpla. Heh.
geçtim ki.
Girdin mi binaya? Hastanenin arkasındayım ben.
Yok. Ben direkt çalılıklara yardırdım.
Okey. Koşmam lazım. Az beklesene.
Tamam.
Şehrin tamamen dışına mı çıktın?
O binayı bitirince sola dön. Çöp teneke. Heh, gel. Dümdüz gel. Gördün mü tepede?
Ye- yeni monitör almam lazım ya. Şu an ekran iyice küçüldüğü için çok rahat kaybediyorum falan. Gör- görüş bir, bir garip. Alış, alışamadım.
O göz belli bir aspect ratio'ya alıştıktan sonra çok zor oluyor.
Evet. Koşu simülasyonu.
Bu yoldan geçerken de aklıma hep şey geliyor. Beş kişi yanımızdan geçti, bizim ekip de görmedi ya.
Değil mi? Şu şeyde nerede? Biraz daha ileride.
Geldiler.
Bir de adamların görüş açısı şeyindeydik, içindeydik.
Tam arkamızdan geldiler ya.
Aynen.
Sanki biz bu tepilerin kuzeyinden geçmedik ya.
Yok sen şu an çok sen biraz fazla geçtik ama sorun değil ya. Pandayı aldığımız yere geliyoruz.
Değil mi?
Ha, şu sağ tarafta marketin orada. Bu yolun sonunda.
Hakikaten ama askeri zombiler mantıklı hale geliyor. Hem shielded hem şey.
Elektro'ya bir gidelim. Bence kesin şey buluruz. Server şeyine bak. Evet evet. Elektro'da kesin bize şey çıkar ya. Av çıkar. Şey çıkar. Şey. <laughs>
Tövbe de. Tövbe de.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.